LGBT, LGBT, <clears throat> LGBT ve siyasi İslam. Bir gün biraz ikisinden konuşacak birazcık. Dün haberlerde baktım, haberlerde gördüm ki anti LGBT protesto vardı İstanbul'da. Ve bütün batıdaki basın, yani bu woke medya alevlendi. Dedi ki işte böyle gibi bir yürüyüşler lazım yasak olsun. Çünkü bunlar nefret. Hate speech'tir bunlar. Hate speech. Yani nefret şey yapıyorlar. Yani gayzlere karşı. Çünkü gayzleri bu zamanlarda, homoseksüelleri bu zamanlarda inanılmaz şekilde gaylere laf söyleyemezsin, diyemezsin ki bile yanlıştır. Yani Batı'da böyle bu aşırı sol, sol ve liberalizm aşırı sola gitti ve yani insanlar artık onda da artık insanlar da Andrew Tate gibi adamlar çıktı ki böyle gibi adamlar inanılmaz derecede onlara karşıdır ve bu aşırı sol tayfadan bunlar ırkçılığı ve homofobikliği bunlar çıkaracak. Çünkü homofobik olan insan homofobik değilse ve ırkçı olan insan ırkçı değilse vesaire vesaire vesaire, bunlar onların baskı yüzünden insanı homofobik yapacak. Yani şimdi birazdan da Türkiye'ye geçeceğim. Yani bak öncelikle bunu diyeyim. Öncelikle bunu diyeyim. Ben gaylerle sıkıntım yoktur. Müslümanlarla sıkıntım yoktur. Hem gay arkadaşlarım da vardır. Müslüman arkadaşlarım da vardır. You know. Ben hiçbirinden sıkıntım yoktur. Ama LGBT ile sıkıntım vardır. Ve siyasi İslam'la da sıkıntım vardır. Ya siyasi İslam'la ve LGBT bu sol woke tayfası ikisinin de farkı nedir? İkisinin de ortak noktası nedir? İkisi de kendi inançlarını, kendi yaşam şeylerini bizim üstüne baskılıyorlar ve okutmaya çabalıyorlar. Gerekli çocuklar, okullardaki çocuklara. Siyasi İslam da öyle. Bak ben bunu diyeceğim. Yani bizim Türkler Müslümanlıktan birçoğu çıkıyor, başlıyor İslamofob olsun. Neden böyle oluyor? Hiçbir zaman sıkıntı yoktu hiç kimse Müslümanlarla, ama Tayyip çıkarttığında siyasal İslam'ı İnsanlar başladı İslam'dan soğusun. Üstüne gittikçe de bastırdıkça daha fazla bu sefer insanlar ters tepki verir. O kadar İmam Hatip okullar, o kadar çok hocalar sağda solda yani memur oldular ve parayla insanları dine çekmeye çabalırlar. İnsan soğar ve bu sefer ne olur? Bu sefer düşman çıkarırsın. Ya ve solcu tayfa Batı dünyada onu yaptı. Kendi kendilerine düşman yarattılar. Yeah. Kendi kendilerine düşman yarattılar. Artık insan sağa başladı fazla geçsin. Ve başladı artık yani eşcinsellerde sıkıntı olmayan insanlar, translarda sıkıntı olmayan insanlar artık başladı ki nefret kussun. Çünkü sistem sanki öyle zorluyor. Çocukları zorluyorlar. Çocukların kafalarını karıştırmaya çabalıyorlar. Ya. So onlar şikayet ettiler ki bu yürüyüş Türkiye'de olmayacaktı. Lazım yasak olsun. Bak o başka ayrı bir baskı. O ayrı bir baskı. Bence lazım yasak olmasın. Ha bence LGBT de 2015'te de 2015'ten sonra LGBT'nin protestoları da yasaklaştı Türkiye'de. Bence o da lazım yasak olmasın. O ayrı bir baskı. Şimdi anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Yani iki tarafta faşist. İki tarafta faşist. İki tarafta istemez insanlar özgür düşünsün. Yani hiçbiri. Ne siyasi İslam ne de bu sol gericiler. İkisi de amaçları faşizmdir. Faşizm yani faşizm budur, sorry. Beni kontrol etmeye çabalıyorsan faşizmdir. Sen bana arıyorsan bir şey bana kaptırasın vücuduma, tamam mı? Zorla, yoksa beni işe almayacaksın ya beni okuldan atacaksın, şey yapacaksın, faşizmdir bu. Kim ne isterse desin. You know what I mean? Yani o yüzden benim düşüncelerim bu konuda budur. Yani hak veriyorum o insanlara ki LGBT'ye karşı çıktılar. Çünkü gerçekten her yerde, Netflix'te her yerde yani aşırı derecede bokunu çıkarttılar artık. Yani o kadar çok bokunu çıkarttılar ki artık feminizm gibi, feminizmler gibi ya nedir bacım sizin istediğiniz, yani Batı dünyada kalıyorsunuz. Her şeyiniz vardır. Kadınlarda çok daha fazla avantajlar vardır erkek olmaktan. Aynı işi yapsak aynı maaş alacak. Yani ama birçok işleri istemezsiniz yapasınız çünkü ağır gelir size. Ama aynı işleri aynı maaş alırız. Bütün hakların sizdedir. Kadın çocuk yapacak, kendisi karar verir. Kurtaj yapsın yapmasın. Erkeğin hiçbir geri söyleyemez. Erkek diyemez yok kurtaj yapacaksın. Ya da çocuk ya da kurtaj yapmayacaksın. Ama kadın isterse kurtaj yapar, isterse kurtaj yapmaz. Eğer kurtaj yapmazsa da erkeğe de ödettirir çocuğu. Erkeğe de ödettirir. Bir erkek kurtaj istese, kadın da istemese Ondan sonra erkeğe kattıracaksın parayı, kakalacaksın kendine şey. Yani anladın? Yani ne kadar şeyler vardır, ne kadar bu feministler, bu gayler yani Batı dünyada inanılmaz derecede iyi bir durumdadılar şimdi. İnanılmaz derecede. Hiç kimse onları rahatsız etmez. İstedikleri gibi kadınlar da, gayler de, translar da istedikleri gibi takılırlar. Hiçbir sıkıntıları yoktur. Ama halen daha başladı küçük çocuklara bastırsınlar. Türkiye'de de böyle. Türkiye'de de tam tersi siyasi İslam'ı kullanıyorlar çok. Bu sefer ne oluyor? Yine de polarization yapıyor. Ülkeyi yarıya yarıya bölüyorlar. Yani ve olay son zamanlarda bütün olaylar oldu. Koronavirüs çıktı, dünya yarıya bölündü. Yok maskeliler, maskesizler, aşılılar, aşısızlar, cart, curt, bur, bu. Yani resmen amaç insanları yarıya bölmektir. Ama hepsi saçmalıktır ve hepsi lazımdır özgür olsun. Hepsi lazımdır kendi söyleyeceklerini söylesin. Ha, sen şimdi söylersen istediğini ve bana ararsan kattırarsan o zaman da benim hakkım vardır. Seni küçümseyim. Şimdi madem sen özgürsün, ben de özgürüm. Ben söyleyebilirim ki saçmalık, yaptıkların saçmalıktır. Gerek din olsun, gerek LGBT olsun. Yani ama hiçbiri de kaldıramaz. Hiçbiri de yargıyı da kaldıramaz. Hiçbiri yargı da kaldıramaz. Yani gayler der hate speech, Müslümanlar der dine hakaret. Hiçbiri bir bok kaldıramaz. Hiçbiri bir bok kaldıramaz. Niçin biliyorsunuz? Çünkü herkes fucking snowflakes'tir. Herkes fuckboy'dur. Herkes snowflakes'tir. Hepsi de. Hepsi de. Biri seni cancel yapar. Bütün platformlardan siler. Diğeri seni cezaevine sokar. Yani hepsi maskaralıktır. Bence insanlar protestosunu yapsınlar. Evet, LGBT'ye karşı. Bence platformlara çıksınlar. Aslında platformlara çıkmak lazım ve tartışmak lazımdı. Yani en iyi bir şey budur. Forumlar lazım yapılsın ki insanlar tartışsın, insanlar ne isterse yapsınlar. Ama bir şeyi insana zorla kattırmaya çabalarsan, zorla senin yaşam bokunu ararsan insanlara kattırasın ve büyük medyaları kullanırsın. Medyalar da o amaçlara insanları beynini yıkamaya çabalıyor. Gerek devletler insanların beyinlerini yıkamaya çabalıyorlar. Gerek okullarda vesaire vesaire vesaire. Biz bir öyle anneler ve babalar olarak diyecek ki yeter, hold on, hold on, hold on, hold on, yeter. Yeter artık. Çünkü birazcık fazla, ikiniz de fazla ilerlediniz. İkiniz de fazla ilerlediniz ve ikiniz de bokunuzu çıkarttınız. Dediğim gibi yani bu sol gericiler değil, sol gericilerin yüzünden ırkçılık, Homofobiklik hepsi arttı. İnsanlar artık başlıyorlar sağ tayfa, sağ tayfa daha çok agresif ve militan olsun sol tayfaya karşı. Ki onların solların yarattığı bir şeydir bu. Wokeism faşizmi yarattı. Wokeism ırkçılığı yarattı. Wokeism her şeyi yarattı. Çünkü onlar bastırarak insan ters tepki verir ve karşı tarafta militanlaşır. Yeah? Ve Türkiye'de de aynı şekilde siyasi İslam insanları dinden uzaklaştırdı. Tamam mı? Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın bugüne kadar en büyük yaptığı şey genç Türkleri dinden soğutmak ve İslamofobik yapmaktır. Çünkü bir şey zorlarsan, bir çocuğu zorlarsan, bunu yapma, şunu yapma, bunu yapma, çıkma, yapmayacak. Zorlarsan aksini daha beterini yapar. Yani olay budur. Olay budur. Yani bir şeyi zor, bir çocuğu zorla bir şey yaptıramazsın. Taktıysa kafaya yapacak. Tam tersi sana karşı çıkar. Rebel. He will rebel against you. Diyeceklerim bu. Yeah man. <coughs> Done. Peace out.